Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 3. sınıf Türkçe ders kitabı 1. tema değerlendirme çalışmalarını birlikte yapacağız arkadaşlar. Sayfa 48 tema değerlendirme. Küçük Kırmızı Balık bir okuma metnimiz var. Okuyalım. Başımdan geçenleri size anlatmam gerek. Annem ve kardeşlerimle bir gölde yaşıyorduk. Göl masmavi ve kocamandı. Kenarlarında su çiçekleri ve sazlar vardı. Biz bir taşın kovuğunda büyüyorduk. Ara sıra oradan çıkar tekrar dönerdik. Aramıza başka balık yavruları da katılırdı. Onlarla oyunlar oynardık. Bir gün hava çok güzeldi. Annemiz yuvadan ayrılmıştı. Yalnızdık. Kardeşlerimle birlikte kovalamaca oynuyorduk. Su çiçekleri çok hoşuma gitmişti. Onları seyretmeye daldım. Farkında olmadan yuvadan ayrılmış, uzaklara gitmiştim. Birden başımın üzerinde bir gürültü duydum. Biraz sonra etrafımda iplerden örülmüş bir duvar belirdi. Kaçamadım. Bir anda kendimi sudan çıkmış, havada çırpınırken buldum. Suyun dışında olmak ne kadar zormuş. Ama uzun sürmedi. Yeniden suyun içine düştüm. İçine düştüğüm su hiç de göl kadar büyük değildi. Etrafım dümdüzdü. Ne yosun vardı ne de su çiçekleri. Nerede olduğumu merak ediyordum. Ah, neden yuvamdan uzaklara gitmiştim? Biraz sonra beni bir eve getirdiler. Bir cam kavanoza koydular. Etrafıma toplanıp ne güzel balık dediler. Bana gölde bulamadığım yemler verdiler. Ama ben bunları yemek istemedim. Çünkü kardeşlerimi ve annemi özlemiştim. Şimdi bu cam kavanozun içinde dolaşıp duruyorum. Aklımda annem ve kardeşlerim. Su çiçeklerini, sazları, yosunlu kayamızı bir türlü unutamıyorum. İşte böyle. Bir gün göle dönebilirsem bir daha uzaklara gitmeyeceğim. 1, 2 ve 3. soruları metinden hareketli cevaplayınız. Birinci sorumuz. Kim küçük kavanozda yaşamaktan bıkmış? Küçük kırmızı balık kavanozda yaşamaktan bıkmıştı. İkinci sorumuz. Küçük kırmızı balık nereyi özlüyor? Su çiçekleriyle dolu olan yaşadığı gölü özlemiştir. Üçüncü sorumuz. Metinde anlatılan olay nedir? Ailesinden uzaklaşan ve kavanoza hapsedilen kırmızı balığı anlatmaktadır. Metinle ilgili sorularımızı cevapladık arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Dördüncü etkinliğimiz. Ailenizden uzak kaldığınızda neler hissedersiniz? Üzülüyorum ve kendimi eksik hissediyorum. Ailenizin haberi olmadan bir yere gitmenin ne gibi sakıncaları olabilir? Başımıza kötü olaylar gelebilir. Görsellerde saz kelimesinin iki farklı anlamı yer almaktadır. Saz kelimesini bu anlamlarıyla birer cümle içinde kullanınız. Evet, burada gördüğümüz arkadaşlar, şu gördüklerimiz saz. Göldeki sazlar arasında kurbağa sesleri geliyordu.
Burada bir çalgı aleti. Dedem sazıyla güzel türküler söyledi. Altıncı etkinliğimiz, aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Görsellerde gördüklerinizi anlatınız. Evet, balık gölde arkadaşlarıyla birlikte yaşıyor. Sonra nereye gelmiş arkadaşlar? Onu yakalayıp evinden uzaklaştığı için tutup fanusun içine koymuşlar. Balık arkadaşlarıyla gölde mutlu mutlu oynarken sonrasında fanusun içine hapsoluyor. Yedinci etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde kutucuklara uygun noktalama işaretlerini yazınız demiş. Yarın kütüphaneye gelecek misin? Burada ne var arkadaşlar? Mi soru 2 var. O zaman cümlenin sonunda ne vardır? Soru işareti vardır. Cümle soru cümlesidir. Ahmet olayı uzun uzun anlattı. Evet, cümlenin sonunda nokta. Bahçemizde domates, biber ve salatalık yetiştirdik. Burada arkadaşlar eş görevli kelimeler kullanılmış, sebzeler kullanılmış, domates, biber, salatalık. Domates ve biber arasına ne koymamız gerekiyor? Virgül koymamız gerekiyor arkadaşlar. Öz değerlendirme formumuz var arkadaşlar. Bu formu kendinize göre değerlendiriyorsunuz. Baktığımızda görsellerden hareketle dinleyeceğim, izleyeceğim metnin konusunu tahmin ederim. Evet, metnin konusunu tahmin edebiliyorsunuz. Evet, biraz tahmin ediyorsanız biraz veya edemiyorsanız hayır. Dinlediklerimde, izlediklerimde geçen olayların gelişimi ve sonucu hakkında tahminde bulunurum. Biraz. Konuşmalarımdan yeni öğrendiğim kelimeleri kullanırım. Evet, her zaman kullanıyorum ben. Siz kendinize göre cevaplayın. Konuşurken hitap ifadelerini yerinde kullanırım. Göz teması kurarak konuşurum. Noktalama işaretlerine dikkat ederek okurum. Metnin ana fikrini belirlerim. Okuduğum metinle ilgili soruları cevaplarım. Hikayede olayları oluş sırasına göre yazarım. Yazdıklarım içeriğine uygun başlık belirlerim şeklinde arkadaşlar öz değerlendirme formumuzu değerlendirmiş olduk. Bu tabloda evetleriniz çoğunlukta ise durumunuz iyi demektir. Birazlarınız çoğunlukta ise kitabınızdaki etkinlikleri tekrarlayınız. Hayırlarınız çoğunlukta ise eksiklerinizi tamamlamak için öğretmeninizle konuşunuz demiş arkadaşlar. Evet, bu tema sonunda şunu okuyalım arkadaşlar. Haydi bu temada öğrendiklerimizi kısaca yazalım demiş. Bu tema sonunda ailenin ne demek olduğunu, özgürlüğün bedelini, doğayla iç içe olmanın, doğaya saygılı olmanın değerini, hediye almanın nasıl bir iş olduğunu ve annelerin hayatımızdaki önemlerini öğrendim diyoruz arkadaşlar. Evet, birinci temadaki metinlerimizi arkadaşlar tamamladık. Tema ile ilgili değerlendirmemizi yaptık. Artık ikinci tema ile ilgili çalışmalarımızı kanalımıza eklemeye devam edeceğiz. Bu eklediğimiz videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.